Herkese selamlar dostlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Yine bir Humble Choice paketini tanıtacağım bu videoda sizlere. Biraz geç kaldık tabii bu ay. Ayın başlarında yapmam gereken videoydu ama işte Epic zam haberleri, indirim videoları falan derken böyle çok sıkıştım bu aralar. Onun için bu içerikte geç kaldı ama paketle ilgilenen arkadaşlar merak etmesinler, hala süresi var. Mayıs'ın yedisine kadar bu paketi satın alabiliyorsunuz dostlar. Yine bu videoda fiyat karşılaştırması yapacağız. Diğer platformlardaki en düşük fiyatıyla, normal satışında işte indirimsiz en düşük fiyatıyla, indirimli en düşük fiyatıyla. Bir de farklı olarak bu aralar çok böyle case sitelerinden de bahsediyoruz. Canlı yayınlarda da tavsiye ettiğim ya da videolarda bahsettiğim case siteleri de oluyor. Onun için dedim ki hani case sitelerindeki en düşük fiyatı da bulayım. Onu da karşılaştırayım bakalım paketin fiyatıyla case sitelerindeki fiyat nasıl olacak? Orada da galip gelebilecek mi Humble Bundle, ki ben güveniyorum. Bunu da karşılaştırmasını yapacağız dostlar. Önceki videoda da söylediğim gibi çok sistemi anlatmayacağım. Kısaca sistemden bahsedeceğim tabii ki ama merak edenler varsa yukarıdan i harfinden önerilen videolardan geniş bir anlatım yaptığım bir video var dostlar. Onu izleyebilirsiniz. Çünkü sadece oyun veren bir abonelik servisi değil. Bunun yanında ekstra indirimler de verebiliyor. Bir tane oyun havuzları var. Mesela bağımsız oyunlardan oluşan bir oyun havuzları var. Ona da ulaşabiliyorsunuz gibi şeyler var. Bunları da öğrenebilirsiniz o videodan. Ama yine de kısaca söylemek gerekirse Humble Choice bir abonelik servisi ama alışılagelmiş abonelik servisleri gibi değil. Burada oyunların keylerini veriyorlar. Yani siz keyleri, daha doğrusu abonelik servisini satın aldıktan sonra keyleri kütüphanenizde eklediğinizde sonsuza kadar sizin oluyor ve aboneliğinizi iptal ettirirseniz bile hiçbir şey fark etmiyor sizin için. Hani iptal ettirmekten de bahsetmişken onu da kısaca göstereyim. Şurada profilinizde tıkladığınızda Settings'e gittiğinizde arkadaşlar burası açılır. Şuradan Manage Your Plan diyerek Cancel Membership diyebiliyorsunuz. Böylelikle bir sonraki ayı gördünüz, onu satın almak istemiyorsunuz diyelim. Çünkü siz bir kere satın aldığınız zaman sürekli devam ediyor üyelik. Onu satın almak istemiyorum diyorsunuz mesela. Oradan cancel yapabilirsiniz. Ya da işte bana destek olmak isteyen arkadaşlar vardır. Çünkü bir kere satın aldığınızda bana destek oluyorsunuz. Onlar işte cancel membership yapıp tekrar üye olabilirler. Tekrar bana destek olmak için. Tabii ki şaka yapıyorum. Yani illa bana destek olacaksınız diye üyeliğinizi iptal etmek gibi bir şey olamaz. Ama hani bunu da hatırlatmışken bunu da söyleyeyim. Paketi değerlendirmek isteyen arkadaşlar olabilir. Onlar ilk defa satın alacak olan arkadaşlar isterlerse eğer ilk mesaja ve sabitlenmiş ilk mesaja ve açıklamalar kısmına bir link bırakacağım. O link üzerinden satın alırsanız eğer bana da ufak bir katkıda bulunmuş olursunuz dostlar. Evet, oyunları gösterelim önce. Oyunlara böyle bir kısaca değinelim. Neymiş ne değilmiş. Ondan sonra da fiyatlara geçelim. Victoria üç zaten çok tanınan bir oyun. Paradox'un aç gözlü Paradox. Bunu dün Yayında konuşuyorduk. Açgözlü Paradox'un oyunlarından biri ama güzel oyun yapıyor işte, lanet olsun herifler. Victoria üçte son oyunları biliyorsunuz çıkardıkları. Victoria üç gerçekten acımasız bir yönetim oyunu. Yani bir ülke yönetmek nasıl, ne kadar zor olabilir ki falan diyen arkadaşlar varsa ya da bir imparatorluk yönetmek, işte bunu deneyimlemenizi sağlıyor. on dokuzuncu yüzyıldan yirminci yüzyıla uzanan bir dönemi kapsıyor. E bu İngilizler için Victorian dedikleri bir dönem vardır. O dönem aslında. Onun için de ismi Victoria. Ama dediğim gibi yani çok acımasız bir oyun gerçekten. Mesela işte Osmanlı'yı yönetmeye kalktınız diyelim. İsyanlarla, halk isyanlarıyla, Yeniçerilerle, ülke yönetimiyle, ekonomiyle, her şeyle boğuşmak zorunda kalıyorsunuz. Mesela Osmanlı oyundaki zor ülkelerden birisi. Onun için alışmak için genelde büyük ülkeler seçilir. Böyle daha ekonomisi düzgün, yönetmesi düzgün, daha, daha kolay olan ülkeler seçilir. Callisto Protocol var ikinci oyunda da arkadaşlar. Callisto Protocol'de, hatta videoyu da başlatayım şöyle, arada oynasın o. Callisto Protocol'de yine bilindik bir oyun biliyorsunuz, biraz kötü bir çıkış yaptı. Optimizasyon sorunları falan vardı. Sonra toparladılar. Bu Jüpiter'in uydusu Callisto uydusunda onun üstteki bir hapishanede suçlular, mahkumlar yaratığa dönüşmeye başlıyor. Bir isyan çıkıyor ve karakterimiz de ismi neydi bu arkadaşın? Jacob Lee. Jacob Lee'yi yönetiyoruz. Jacob Lee olarak da bu hapishaneden kaçmaya çalışıyoruz dostlar. Hem de hayatta kalmaya çalışıyoruz tabii ki bir taraftan da. Oynanış olarak işte zorlu bir oynanış ama güzel bir hikaye. Aslında hani optimizasyon sorunlarıyla çıkmasaydı da güzel bir, çok güzel bir başlangıçta yapabilirdi. Yine de sevildi tabii ki. Callisto Protocol'de yine bu paketteki bir oyun. Humankind Definitive Edition da bir yönetim simülasyonu aslında. Bir koloni simülasyonu, bir strateji oyunu ama daha çok Civilization'a benzetebiliriz. Yani Victoria gibi çok acımasız bir inşa ve yönetim simülasyonu değil. Daha doğrusu inşa simülasyonu yok şeyde, Victoria'da da. Burada var. Burada bir koloni inşa ediyorsunuz. Kendi, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, altmıştan fark altmıştan fazla farklı tarihsel kültür var burada. Onlardan birini seçerek onu antik çağlardan modern çağ, çağlara kadar yönetmeye çalışıyorsunuz dostlar. Yani burada işte Amerika'yı gösteriyor, Ay'a çıkmış. Belki de sizin seçtiğiniz kültür Amerika diğerine Ay'a çıkacak. Oyunda bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Güzel de bir oyundur. Definitive Edition olarak da şurada gözüken bütün oyun içi eklentileri de alabiliyorsunuz. Yani full paket olarak geliyor. Humankind Definitive Edition. Fashion Police Squad da çok absürt bir oyun. Çok beğendim ben açıkçası. Şuradan alttaki şey de devam etsin. Evet, burada görüyorsunuz. Şuradaki arkadaşı kontrol ediyoruz ve elinde evet dikiş makinesi var. Dikiş makinesinden silah yapmış. Kamçı olarak da pantolon kemerini kullanıyor. Çok absürt bir oyun yapmışlar. Güzel olmuş. Piksel sanat tarzında güzel bir oyun ve bu absürt tarzda olan oyunlar çok hoşuma gidiyor gerçekten. Hani bunun doğası gereği de oyunda bayağı yine komik göndermeler de var. Oyun güzel bir oyun. Benim hoşuma gitti açıkçası. <laughs> Dikiş makinesini silah yapmaları da gerçekten komik olmuş. Terraformers da aslında yani paketteki üç oyun çok birbirine benziyor. Yani benziyor demeyelim mi? Yakın tarzdalar diyelim. Terraformers da terraforming'den geliyor. Terraforming demek dünyalaştırma anlamına geliyor arkadaşlar.
Gerçekten var olan bir terim ama henüz bir gerçekleştirilmiş dünyalaştırma çalışması yok. Dünyalaştırma demek insan yaşamına uygun hale getirmek anlamına geliyor. Bunu işte yakın gezegenleri ay için falan düşünüyorlar mesela, insan yaşamına uygun hale getirme olayını falan. İşte bunu bilim kurgu çerçevesinde gerçekleştirmeye çalıştığımız bir oyun. Bu da bir inşa olayları falan da var tabii bunda. Tabii koloni simülasyonu daha uygun mesela bu tür için, terraformers için düşündüğümüzde. Bu da güzel bir oyun. Ya türü sevenler için iyi bir seçenek olacaktır diye düşünüyorum. Burada da bir Japon R P G oyunu var. Symphony of War oyunu arkadaşlar. Japon R P G tarzında sıra tabanlı savaşlarla. Zaten görünüş olarak da Japon R P G çok uygun bir oyun. Büyük ihtimalle hani türü sevenlerin tarafından bayağı bilinen bir oyun olduğunu düşünüyorum. Hani Metacritic puanı da seksenin üzerinde olan bir oyun. İyi bir oyun gerçekten. Symphony of War Nephilim Saga olarak geçiyor bu oyunda, bu paketin içerisinde. Evet, sıradaki oyun Coromon. Bunu Epic videomda da bahsetmiş olmam lazım. Pokemon oyununa benziyor. Yine Pokemon gibi düşünebiliriz. Bu sefer de coromon var. Yüzden fazla coromon türü var oyunun içerisinde. Ama hani coromon yakalamanın dışında Stardew Valley gibi bir yaşam simülasyonu şeyi de var. Mekanikleri de var. Yani kendi evinizi kurabiliyorsunuz. Yine crafting yapabiliyorsunuz. Zindanlarda dolaşabiliyorsunuz gibi gibi özellikleri de var ama herhangi bir yerde durup da böyle bir Coromon'la karşılaşıp onu evcilleştirmeye çalışıp ondan sonra onu himayenize aldıktan sonra başka Coromon'larla kapışabiliyorsunuz. Onları da evcilleştirmek için sahiplenmeye ya da yakalamaya çalışabiliyorsunuz dostlar. Böyle bir, yani iki türü birleştirmişler. Bence güzel bir oyun olmuş bu da. Evet, son olarak da bir İngiliz halk korku hikayesinden esinlenen bir anlatı, bir hikaye anlatı oyunu arkadaşlar. Bu oyunlar dediğim gibi yani hikaye anlatı şeklinde böyle gidişat sürekli hikayeyi anlatan tarzda güzel hikayeler oluyor ki yine Metacritic puanına baktığım zaman yine seksen üstünde bir puanı da var bu oyununda. Güzel bir oyun. Excavation of Hobs Barrow. İngiltere yine Victorian döneminde geçiyor bu da. Şey denk gelmiş ya da özellikle böyle uydurmuşlar. Ee, Victoria'da olduğu gibi Victorian döneminde İngiltere'de hatta geçen bir İngiliz halk korku hikayesiymiş baktığım üzere ve çizim tarzı da biraz böyle hani yağlı boya tablo gibi bir çizim tarzı da var. O da hoş olmuş gerçekten. Evet, oyunlara baktık. Şimdi sıra sıra hepsinin en düşük fiyatlarına, en yüksek, yani daha doğrusu indirimsiz fiyatlarına bakalım. Şimdi zaman içerisinde Steam'de yüz yirmi dört buçuk T L'ye, yüz yirmi dört buçuğa düşmüş Victoria üç. Şu anda da indirimsiz olarak dokuz yüz yetmiş dört doksana satılıyor Steam üzerinde. Şurada Etail fiyatı var ama buna itibar etmeyin. Bu fiyat yanlış. Ayrıca Etail X T R beş kodu da artık çalışmıyor sitede. Onun için böyle bir indirim aslında yok. Site bunu es geçmiş ya da bilmiyorlar onlar da. Onun için en düşük indirimsiz fiyat dokuz yüz yetmiş dört olarak gözüküyor. Zaten bin lira neredeyse içeri girdi. Normal fiyatından almaya kalksanız diyorum. Yani bu ihtimal üzerine konuşuyoruz sadece. Ve Key sitesinde baktığımda da Key sitelerinde, bütün Key siteleri olarak söylüyorum, En ucuz fiyat yüz yetmiş iki T L'ymiş arkadaşlar. Victoria üçü bir case sitesinden yüz yetmiş iki T L'ye bulabiliyormuşsunuz. Hangi case sitesi olduğunu yazmadım, hatırlamıyorum. Çok da önemi yok bence şu an. Callisto Protocol'e baktığımızda Callisto Protocol indirimde yüz kırk dokuz yetmişe düşüyormuş. Epic Games'te büyük ihtimalle bu zamdan sonra böyle olmayacak tabii ki. E bakalım Mayıs ayında eğer e, mega indirimlerde zamsız fiyatları yakalayabilirsek belki bu fiyatlar da yakalanabilir. Yine Epic Games'te dört yüz doksan dokuz T L indirimsiz fiyatı ve bir case sitesinden en düşük fiyata bulabilirseniz eğer yüz kırk neymiş? yüz kırk dört nokta yetmiş dokuza geliyormuş K olarak. Humankind Definitive Edition, gerçi ben bunu case sitesinde ne kadar olduğunu söylemiştim zaten. Onun içinde bak onu da bak buraya yazdım. Ben seksen T L civarı diye söylemiştim. Case sitesinde önce söylüyorum ama yetmiş sekiz T L'ye bulunabiliyormuş şu an. Sanırım Eneba'ydı o. Onu hatırladım. E burada da en düşük fiyat tarih aralığında dört yüz T L'ye düşmüş. Epic Games'te başka bildiğimiz bir platformda gözükmüyor. dört yüz T L Definitive Edition full paket olduğu için hani bu fiyat aslında şu anki fiyatlandırmalara göre baktığım zaman hani normal gibi gözüküyor ve en düşük indirimsiz fiyat olarak baktığımızda da bin altı yüz T L'den yine Epic Games'te satılıyormuş Humankind Definitive Edition. Evet, Moda Polisi ekibi Fashion Police Squad da çok uygun bir fiyata, mesela fiyatı değişmeyen oyunlardan birisi. on altı buçuk T L'ye indirimde satılıyormuş. Normal fiyatı da otuz üçmüş arkadaşlar. Şurada gözüküyor, hatta şu an indirimdeymiş galiba Epic Games'te ve Case sitesinde de baktığımızda dokuz T L'ye Case sitelerinde bulunabiliyormuş. Terraformers'a baktığımızda koloni simülasyonu oyunu. O da tarih aralığında en düşük olarak Game Billet'te, demek ki herhalde dolara geçmeden önce Game Billet, biliyorsunuz Game Billet Case sitesinde kaybettik, artık dolara geçti o da. yirmi beş yirmi yediye düşmüş. Normalde de kaç paraya satılıyormuş? üç yüz kırk bir T L'ye Steam'de satılıyormuş indirimsiz hali arkadaşlar. Ve bir case sitesinden almak isterseniz de yüz sekiz T L'ye bulabiliyormuşsunuz case sitesinde. Symphony of War oyunu Nephilim Saga'ydı, burada yazmamışlar ama aynı oyun aslında. O da yine fiyatı artmayan oyunlardan demek ki. Epic Games'te yirmi bir kırk beşe indirim zamanında en düşük olarak herhalde ki geçenlerdeki indirimde düşmüştü. otuz üç T L'ye normal fiyatı, indirimsiz fiyatı ve bunu da bir case sitesinden bulabilirseniz eğer on altı buçuk T L'ye kadar düşüyormuş fiyatlar. Coromon için de yine düşük fiyatlar görüyoruz ki zaten ben dediğim gibi onu siteye, şey benim videoya da koymuştum. on altı buçuk T L indirimli fiyatı, normal fiyatı otuz üç T L, indirimsiz en düşük fiyatı otuz üç T L ve bir case sitesinden de bulabilirseniz eğer on yedi T L'ye varan bir fiyatı görebiliyormuşsunuz key olarak almak isterseniz. Son olarak da Excavation of, Excavation of Hobs Barrow oyunu normal fiyatı çok yüksek. Steam'deymiş en düşük fiyat on sekiz yetmiş beşe düşmüş indirim zamanında bir zamanlar. Yine Steam'de şu an indirimsiz en iyi fiyatı, gerçi hepsi aynı fiyat. Steam, G O G, Humble Store için de söylüyoruz. dört yüz yetmiş sekiz nokta yirmi dokuz, yani bildiğiniz dolar fiyatıyla satılıyor şu an. Yani Belki de Amerikan fiyatı bile olabilir bu. Amerikan Store fiyatı Steam için. Ve bir key sitesinden de bunu bulmak isterseniz ne kadarmış? sekiz T L'ymiş. Zaten key sitelerinde bu fiyatların düşük olmasının sebebi Humble Bundle paketlerini çok olarak alıyorlar. Farklı şeylerden alıyorlar. Aslında sizin hani o key sitelerinden aldığınız oyunlar Humble'dan oy- alınmış oyunlar. Yani Humble'dan düşük fiyatlar, düşük fiyatlarla, çünkü daha düşüğe geliyor. Birazdan göstereceğim zaten. Daha düşük fiyata farklı hesaplarla bir sürü key alıyorlar. O keyleri de sizin işte o satın aldığınız key sitelerinde satıyorlar. Üstüne de biraz kar koyuyorlar. Onun için aslında key sitelerindeki fiyatın bile buradaki fiyata yaklaşması imkansız. Ama belki siz tek tek almak istiyorsunuzdur. Onun için ben fiyatları söylüyorum. Evet, son olarak final toplamlarına bakalım. İndirimli fiyatta sekiz oyunun toplamı yedi yüz elli dört T L'ye geliyormuş. Platformlardan aldığınız zaman, normal resmi platformlardan aldığınızda. İndirimsiz fiyatı dört bin T L'ye geliyormuş arkadaşlar. Bütün oyunları indirimsiz. Ben paramı bastırır alırım arkadaş böyle. Birisi diyorsa öyle bir şey, dört bin liraya geliyor bu sekiz oyun. Ve key sitelerinin toplamı da tek tek almaya çalıştınız. Saatlerinizi harcadınız. Bütün key sitelerinden en iyi fiyatları buldunuz. Bence gereksiz beş yüz elli dört T L'ye gelmiş oluyor key sitelerinden alırsanız. E peki ne kadardı bu paket? on bir doksan dokuz, yani on iki dolar. Humble Choice'i satın almak istediğiniz zaman on iki dolara geliyor. Ve şu anki kurla ben serbest piyasa, daha doğrusu şey piyasa kuru internetten baktığım, nereden de neyse hatırlamıyorum. otuz iki kırk olarak gördüm ben. otuz iki kırkla çarptığımda da bu paketin fiyatı üç yüz seksen dokuz T L'ye geliyor. Ve tane hesabı yaparsak da sekize böldüğümüzde de kırk sekiz elli beşe geliyor. kırk sekiz buçuk T L'ye bir oyunu almış oluyorsunuz. Yani Victoria üçü kırk sekiz buçuğa, işte Callisto Protocol'ü kırk sekiz buçuğa getirmiş oluyorsunuz. Tabii diğer oyunlarda ortalama olarak onun fiyatlarına gelmiş oluyor. Daha ucuz da olan oyunlar olarak hesaplamayın. Ben bireysel hani bir birim başına bir maliyet çıkarmaya çalışıyorum. Hani böyle baktığımızda yine Humble Choice diğer fiyatlara oranla yine galip geliyor arkadaşlar. Ben daha zaten hani diğer fiyatlara göre dolara geçtikten sonra özellikle Steam diğer fiyatlara göre pek galip geldiğini, işte gelmediği zamanı hiç görmedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Tekrardan hatırlatmasını yapayım. Linkleri ben ilk mesaja ve açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan satın alım yaparsanız bana da ufak da bir katkıda bulunmuş olursunuz dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.